Beklenen bir gelişmeydi. Fed'in bu toplantıda faizleri yirmi beş baz puan daha indireceğine dair piyasalar tarafından güçlü bir beklenti vardı. Bir önceki toplantıda da yirmi beş baz puanlık bir indirim gelmişti. Bu aşamada baktığımız zaman son hafta Amerikan ekonomisine dair veriler beklentilerden biraz daha iyi gelmişti ancak orta vadeli trende baktığımız zaman Amerikan ekonomisinin yavaşlayacağına dair güçlü sinyaller alıyoruz. Dolayısıyla bir taraftan Amerikan ekonomisi yavaşlarken, bir taraftan dünyanın çeşitli bölgelerinde jeopolitik riskler artarken, Avrupa Birliği ile ilgili, Brexit ile ilgili ciddi sıkıntılar varken F E D de faizleri indirmeyi şu aşamada daha doğru bulduğunu görüyoruz. Zaten geçtiğimiz haftada Avrupa Merkez Bankası e, faizleri e, indirmişti. Dolayısıyla Avrupa e, Birliği, Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri indirdikten sonra Donald Trump e, Fed'in de e, benzer bir e, adım atmasını, aksi takdirde güçlü doların e, Amerikan ihracatına ve dolayısıyla Amerikan ekonomisine e, zarar verdiğinin altını çizmişti ve Fed'e e, bir mesaj göndermişti e, bu şekilde. Dolayısıyla bütün bunlara e, ele aldığımızda Fed'in bu yirmi beş baz puanlık e, faiz indirimi bekleniyordu. Tabii bu e, Türkiye açısından da e, pozitif olarak e, yansıyacaktır piyasalara. Zira biliyorsunuz bizde de e, enflasyonun e, düşmesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da e, faizleri indirmeye başlamıştı. İlerleyen e, aylarda e, Fed'in atmış olduğu bu adım bizim Merkez Bankası'nın da e, faiz indirimi konusunda elini biraz daha rahatlatıyor.
E, teşvik edecektir. Türkiye Merkez Bankası da önümüzdeki süreçte yine faiz indirimine gidecektir. Beklentisi içerisine mi girmeliyiz yani?
Evet, evet. Evet, çünkü baktığımız zaman e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirmesine e, neden olabilecek şu anda iki tane e, faktör var. Bir tanesi enflasyondaki gerilemenin e, hızlanması. E, ikincisi de e, küresel konjonktürün e, faiz indirimine izin vermesi. Tabii küresel konjonktürden e, burada kastettiğimizde e, dünyadaki majör merkez bankalarının, F E D gibi, Avrupa Merkez Bankası gibi e, merkez bankalarının faiz indirmesi bizim gibi gelişmekte olan e, ülkelere e, gelen sermayeyi arttırıyor. Dolayısıyla bizim de faizleri indirmek için bir hareket alanımız e, oluyor. Dolayısıyla hem e, Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri indirmesi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faizleri indirmesi için belli bir hareket alanı sunuyor.
Başka ne gibi pozitif ayrışmalar bekleyebiliriz e, Türk piyasasında?
Şimdi e, şu aşamada bundan sonra e, bir karar metnine e, detaylı bir bakmak gerekiyor ve Amerikan ekonomisindeki verilere e, dikkatlice, özellikle önümüzdeki iki aylık e, verileri e, dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Çünkü e, acaba e, F E D e, yılı bir faiz indirimine daha gider mi gitmez mi? Şimdi bunu tartışacağız.
Eğer F E D e, bu yıl içerisinde son toplantılarında bir faiz indirimi daha e, yaparsa e, burada bizim piyasalar e, biraz daha rahatlar e, faiz konusunda, faizler bizde de e, biraz daha geriler. Dolayısıyla Amerikan ekonomisinde önümüzdeki iki ayda verilerin nasıl geleceği, e, Fed'in buna nasıl reaksiyon göstereceği e, çok önemli.